Merhaba sevgili koçlar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Bu arada dilerseniz yükselen ya da ay burcunuzun açılımlarını da dinleyebilirsiniz. Evet, yakın zamanda hayatınızda bir adalet teması kendini göstermiş ya daha öncesinde yaşadığınız bazı şeylerle ilgili, yaşadığınız bir haksızlıkla ilgili bir şeyler sonuçlandı. Ya mahkeme dava konularıyla ilgili bazı gelişmeler yaşadınız. Ee, ya da hayatınızda daha öncesinde gerçekleştirdiğiniz bir şeyin geri dönüşü size oldu. Yani hak yerini bulmuş olarak görünüyor. Her ne yaşadıysanız hayatınızda bir noktada, bir konuda adalet kendini göstermiş. Ve şu anın enerjisine baktığımızdaysa biraz şöyle bir enerji var. Ee, kendi hareket etmek isteyen, kendi istediklerini yapmak isteyen, belki bir ekibe, bir gruba, diğer insanlara uymak istemeyen bir kişinin enerjisi var. Bu kişi belki sizsiniz. Belki başka birine dikkat etmeniz gerekiyor. Çevrenizde böyle biri var. Hani biraz hileye başvuruyor da olabilir. Belki e, dürüst davranmıyor da olabilir. E, ya böyle birine dikkat etmeniz gerekiyor ya da kendiniz eğer bir şeyleri kendiniz tek başına yürütmeyi istiyorsanız, daha çok ben yapayım, başkalarıyla paylaşmayayım, başkalarıyla birlikte yürütmeyeyim tarzında bir düşünceniz varsa bu yönünüzü biraz törpülemeniz, biraz başkalarına da fırsat vermeniz ya da başkalarıyla birlikte çalışmaya adapte olmanız gerektiğinin mesajı olabilir bu.
Yani ben merkezcilik varsa eğer bunu aşmanız, bırakmanız gereken bir sürece girdiğinizin mesajı olabilir ya da böyle biri çevrenizde olabilir. Ona karşı tedbirli olmanız yönünde uyarıyor olabilir sizi. Bu haftanın enerjilerinde ise e, durgunlaşma, durağanlaşma, bir şeyleri gözden geçirme süreciniz olacak. Hayat sizi belki buna zorlayacak, belki siz fark ederek tercih edeceksiniz ya da hayat buna e, zemin hazırlayacak. Ama sizin bir durup bir şeyleri düşünmeniz, gözden geçirmeniz gereken bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Hayatın gidişatında her şeyin elinizde olmadığını fark etmeniz, hayatın kendi planlarına e, izin vermeniz, direnmemeniz, akışa bırakmanız gereken bir süreç olacak gibi görünüyor bu hafta. Bazı şeyleri içsel olarak çözeceksiniz. Bu yönden bazı farkındalıklar kazanacaksınız belki de. Ve hayat belki de dur bir dinlen diyor da olabilir size. Çok fazla e, bir aktivasyon, bir aksiyon, hareketlilik içerisinde yaşıyorsanız özellikle dur ve dinlen diyor olabilir ki diğer kartımızda da aslında çok yorulduğunuz ve tıkandığınız bir noktada e, olacağınızı söylüyor. Yani çok fazla sorumluluk üzerinize alıyorsunuz ve bu aldığınız sorumluluklar artık sizin ilerlemenizi engelliyor. Yani tıkanma hissi yaratıyor. Bu sorumlulukları azaltmanız gerek ya da başkalarının sorumluluklarını eğer e, üzerinize alıyorsanız artık herkesin sorumluluğunu, işini kendi üzerine devretmeniz gerek. Ve dinlenmeyi öğrenmeniz, kendinize vakit ayırmayı öğrenmeniz gereken bir süreç. Belki de işte bunu ya fark edeceksiniz, yapacaksınız ve dinlenme sürecine geçeceksiniz. Bazı şeyleri sorgulayacaksınız. Bazı şeylerin sadece sizin çabanızla olmadığını, hayatın bir planının olduğunun farkına belki de bu hafta varacaksınız. Ve bunu kabulleneceksiniz belki de. Eğer bunu siz fark etmiyorsanız da hayat bir şekilde bunu fark etmeniz için sizi bu dinlenmeye, bu durağanlaşmaya zorlayacak gibi görünüyor. Peki bu enerjilere karşı ne yapılabilir? Öncelikle sizin belki de bu kadar sorumluluğun altına girmenizin nedenleri korkularınız. Belirsizliği sevmiyor olabilirsiniz. Bazı e, daha öncesinden yaşadığınız e, tecrübelerin etkisi olabilir. Bazı korkular olabilir yer etmiş. İşte bu korkuları gözden geçirmeniz gerekiyor. Belki de bunlarla ilgili bir şeyleri kabul etmeniz gerekiyor. Bu korkuları tolere edip aşabileceğiniz yolları bulmanız gerekiyor belki de. Bunu sağladığınızda sorumluluklarınızı azaltmayı belki de başaracak, kendinize vakit ayırmayı, dinlenmeyi başaracaksınız. Genel anlamda, bu haftaki durum için değil ama genel anlamda.
O yüzden korkularınızı gözden geçirmeniz, onlarla yüzleşmeniz gereken bir hafta gibi görünüyor ve bir şeylerin dengesini artık oturtmayı öğrenmeniz, fark etmeniz gereken bir süreç dedik ya burada. Yoruluyorsunuz, artık tıkandınız, çok fazla sorumluluk alıyorsunuz. Yani hayatınızda kendinize, kendi özelinize ayıracağınız vakitle e, uğraşlarınız arasındaki dengeyi belki de sağlamayı öğrenmeniz, bu dengeyi kurmak için bir şeyler yapmanız gerekiyor. Hayatınızda dengesiz gittiğini fark edeceğiniz süreçler olacak bu hafta ve bu süreçlerde, bir de kart alabilsem, bu süreçlerde bazı şeylerin e, dengeye geleceği, e, belli bir raya oturacağı, oturtabileceğiniz bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Sizin buna dikkat etmeniz, bu yönde e, çabalamanız gerektiği görünüyor. Ve en genel aslında enerjiye baktığımızda ise sizin için manevi değerler, inançlar, manevi yönler, manevi duygular önemli olacak. Yani içe dönmeniz gereken bir hafta. Yine yani bu durup dinleneceğiniz süreç en çok içsel sorguyu, içsel bazı şeyleri gözden geçirmeyi gerçekleştireceğiniz bir süreç olacak. Belki bununla ilgili destek alacağınız birileri olacak olabilir hayatınızda. Ama dediğim gibi destek alacaksanız da ben merkezci e, ve belki de hileye başvurabilecek kişilere karşı da dikkatli olmanız gerekiyor. Yani aziz aslında manevi değerler, inançlar yönünde danışılabilecek bir öğreticiyi de temsil eder. Ama doğru kişiyi e, bulduğunuzda, doğru kişiye danıştığınıza emin olun. Sizin için içsel olarak sorgulayacağınız şeyler, belki de yanıt bulacağınız konular inançsal konuların içinde olacak. Manevi yönden sorguladığınız şeyler belki de bu hafta bazı şeyleri dengelemenize ve korkularınızı artık aşmanıza yardımcı olacak şey olacak. Yani manevi gücünüzü ortaya çıkartarak bir şeyleri aşıp yoluna sokabileceksiniz. Bu hafta bu önemli görünüyor. Peki melek kartlarımız ne diyecek? Bir de ona bakalım.
İlk kartımız güvenilir rehberlik. Dualarına cevap olarak harika bir fikir aldın. Bu fikir doğru ve güvenli. Yolun her aşamasında yanında olduğumuzu bilerek onunla güven içinde ilerleyebilirsin. İste ve bu fikirle ilgili ihtiyaç duyduğun her şeyde desteğimizi almaya açık ol. Evet, zaten bu durum bir şeyleri çözmek, bazı sorumluluklardan kurtulmak, belki dinlenmek, belki de içsel olarak bir şeyleri çözmek sizin istediğiniz bir konu ve bu konuda açıkçası e, desteklendiğiniz görünüyor. Haftanın en genel enerjisi manevi e, değerler ve inançla ilgili. Bu konuda bir şeyleri e, cevabını bulacağınız yol içinize dönmek olacak ve dualarınıza karşılık, isteğinize karşılık destekleniyorsunuz. Burada bununla ilgili olarak ben düşünüyorum ama bunu isterseniz farklı bir konu üzerinden de olduğunu yine kendi hayatınıza dair belki görebilirsiniz. Yani istediğiniz ve vardığınız bir fikrin devamında peşinden gitmek sizin için doğru olacak. Çünkü bu konuda destekleniyorsunuz olarak da yine belirtiyor. Diğer kartımız ise bereket yağmuru. Maddi durumunu iyileştirmek için önce parayla ilgili kaygılarını bize ver. Nasıl bereket yaratacağını ve kabul edeceğini göstermek için sana yol göstereceğiz. Birlikte çalışırken maddi durumun senin izin verdiğin çabuklukta iyileşecek. Evet, belki de bu kadar yaşadığınız sorun, bu kadar kaygılar, buradaki bu sorumluluklar maddi kaygılarla ilgili. Burada korkularınız da demiştik. Belki onlarla ilgili ve maddi e, durumunuzu e, yolunda götürebileceğiniz işlerinizle kendi özel e, hayatınız, özel işleriniz arasında belki de dengeyi bu kaygılar yüzünden e, sağlayamıyorsunuz. Belki de bu yorgunluğunuz bu yüzden ama hayat diyor ki aslında bereket seninle zaten. Bu kaygılarını bırak ve biraz serbest bırak. Zaten burada asılan adamda da bir şeyleri serbest bırakmayı, akışına bırakmayı öğrenmeniz gerektiği için bu duruma, e, yani bu durağanlığa gireceğinizi söyleyebilirim. Ve e, güvenilir rehberlikte de yine şöyle bir şey var. Burada korkular dedik. Bakın burada da korkular diyor. Bunda da öyle. Kaygılarınızı bir kenara bırakıp işlerinize yöneldiğinizde, fikrinize, projelerinize, her neyse yöneldiğinizde zaten senin dualarının karşılığı gelecek diyor. Ama siz bu kaygılarla, bu olumsuz enerjilerle, bu şüphelerle ilerlediğiniz takdirde daha çok tıkanmaya ve gelecek olan bereketi de belki uzaklaştırmaya e, ortam hazırlıyorsunuz. O yüzden burada çözmeniz gereken şey korkularınız ve bunların getirdiği dengesizlik. Peki yıldız tohumu kartımız ne diyecek? Bir de ona bakalım.
Öne geç, peşinden gitme. Yeni bir yol açın, arzuladığınız lider olun. Yani burada da bir fikir diyordu değil mi? Belki de aslında istediğiniz bir fikir var ama ortaya koyamadığınız ya da ortaya koymak için belki de yanlış yolları tercih ettiniz. Doğru yolu bulamadığınız. Ama size diyor ki öne geç, lider ol. Yani peşinden sürükleyen kişi sen ol. Başkalarının peşinden sürüklenme. Belki de burada işte başkalarının sorumluluğunu almak, bu kadar çok sorumluluk üstüne almak, bu yorgunluk e sizin liderliği ele almanızı engelleyen bir faktör belki de. Herkese kendi işini bırakıp, kendi sorumluluğunu bırakıp, gerekli sorumlulukları aldığınızda belki de bu liderliği elinize alabileceksiniz. O yolu, yeni yolu sizin açmanız gerekiyor. Ve başta ilerleyen kişinin siz olmanız gerekiyor. Belki de bunu yapabilmeniz için işte içte bir şeyleri çözüp, korkulardan arınıp hayatınızdaki bazı dengeleri oturtmanız gerek. Bunu yaptığınız takdirde bu liderliği ele almak için gücünüzü kazanacaksınız. Bu bereketi hayatınızda etkili bir şekilde değerlendirebileceksiniz. Ve hayatın aslında sizi desteklediğini fark ettiğinizde e, yolunuza devam edebileceksiniz. Evet sevgili koçlar, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene dek şimdilik hoşça kalın.